Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bitki yetiştirmenin ve hayvan beslemenin önemini anlatacağım. İnsanların hayatlarını sürdürebilmeleri için bitkiler ve hayvanlar önemlidir. Ağaçlar havanın temizlenmesinde, yağışların oluşmasında, beslenmemizde, doğal afetlerin önlenmesinde etkilidir. Bu yüzden bitkileri korumalıyız. Hayvan beslemek sorumluluk duygumuzu arttırır. Onların bakımı konusunda bizi araştırma yapmaya yöneltir. Gözlem yapma yeteneğimizi geliştirir. Onların sevinçli, üzgün, hasta hallerini gözlemleme imkanı verir. Empati duygumuzu geliştirir. Bitki yetiştirmek ve hayvan beslemek bizi mutlu eder. Onlarla arkadaş oluruz. Merhamet, sevgi, şefkat, sabır, merak ve sorumluluk gibi duygularımızı arttırır. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler.